Herkese merhaba. Tekrar hoş geldiniz. Bugün şu resmi tekrar çizmeyi planlıyorum. Aslında asıl çizeceğim resim bu değildi ama çok gözümü korkuttu yapmam gereken şey. O yüzden araya bir tane şöyle bir gelişim videosu daha sıkıştırayım dedim. Bu sefer videonun sonuna hızlandırılmış halini koymayabilirim. Çünkü çok fazla konuşmayı planlamıyorum bu video boyunca. Eğer kendimi tutamaz da konuşursam o zaman tamam. Şimdiden şöyle bir şey yazayım o zaman. Eğer çok konuşursam videonun sonuna kısaltılmış bir şey eklersem onu izlemek için şu zaman kodunu atlayabilirsiniz. Yok, eğer fazla konuşmazsam ve zaten video kısa sürerse burada bir şey yazmayacaktır. Peki. Şimdi bu resmi yaklaşık bir sene önce çizmişim. Şu defter görünümünü sildim, temizledim. Şöyle bir şey çıkardım daha rahat görünsün diye. Tamam. Bunu kapatalım. Yeni bir layer açalım. Ve bu layer üstünde bu çizimi tekrar yapalım. O zaman giriş buraya kadar olsun. Bana kolay gelsin. Size de iyi seyirler.
1 hour later.
Evet, kendimi fazla konuşmamaya şartlayınca hiçbir şey söylemedim. <laughs> Hiçbir şey söylemeden videoyu bitirdim. Ya aslında söyleyecek şeylerim vardı. Aklımda tuttuğum şey, pardon. Aklımda söylemeyi planladığım şeyler vardı aslında ama bir kere dalınca artık söyleyemedim. Foreshortening denen şey rezalet, yapamıyorum. Daha doğrusu zaten öğrenmeye başlamadım bile. Bir iki video seyrettim. Daha henüz bir şey öğrenmiş değilim. O yüzden bu kolu yine beceremedik. Ama gölgelemeyi bile beceremedik. Onu neden beceremediğimi anlamadım. Yani biraz karalayınca sanki kıllı bir kolmuş <laughs> gibi. Allah Allah. Şöyle biraz yapınca belki daha güzel olmalıydı aslında ama neyse. En fazla bu kadar oldu. Şu bikininin altını ve üstünü biraz renkleyelim ki vücuttan farklı olduğu ortaya çıksın.
Bu gölgelemeyi yapmak istemiyorum hiç. Gölgelemeyi yapmadan sadece tarama ucuyla çizim yapmak hedefim var çünkü. Tamam. Bitti diyelim. Yani illaki <laughs> bir değişim var ama önemli olan bir sene içinde yeterli bir değişim mi? Artık onun kararını size bırakıyorum. Yorumlarda yazabilirsiniz isterseniz. Bitirirken evet, hiç konuşmadığım için video boyunca hızlandırılmış haline eklemek zorunda değilim. Zaten video kısa olacak. O zaman bu seferlik bu kadar diyeyim. Abone olursanız, beğenilerinizi eksik etmezseniz çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.